Beauty Pillow'un sunduğu Gençlik Rüzgarı başlıyor.
Merhabalar Ececiğim, gel, yolda samimiyeti kurduk. Efendim görüyorsunuz güzeller güzeli Seren Hanım'ımızla sizi tanıştıralım.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldin Ece.
Merhaba, memnun oldum, hoş bulduk.
Yine çok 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 hoş bir hanım alıp gelmişsin Seraycığım.
Çok merak ettiğimiz şey var. Fıstık değil mi? Çok da başarılı, tasarımcı, anlatacak.
Tamam, hadi gelin.
Buyurunuz biz yerimize geçelim.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Ececiğim, şimdi merak ettiğin şeyler fazlaca değil mi?
Evet.
Şöyle bir iki ayını anlatsana Seren Hanım'a.
Yani ben çok kısa bir süre içinde, bir yıl kadar bir sürede çok fazla kilo aldım. Tabii ki ben bunu düzensiz yaşamama, işte evlilik telaşı, yeni iş kurdum, bir taraftan çalışıyorum. Bunların hepsi bir arada geldi ve düzensiz ve biraz kendimi atladığımı düşündüğüm
Bir dönem geçirdi.
bir dönem geçirdim. Ama sonrasında fark ettim ki yok yani bu kilo bana <laughs> ait olamaz. Yani sadece bir düzensizlik bunu sağlayamaz. Hani böyle bu kadar sağlıksız beslenmiyorum. Yani ben yıllardır işte kızartma yemem. Her şeyin arkasına okurum. İşte katkı maddeli şeyleri çok yani 20 senedir tüketmiyorum falan. Bu nedir diye.
Onların hepsi düzene girer.
Evet ve
Gülşen ve...
Bir sağlık sorunu mu çıktı arkasında?
bunun evet tiroid varmış ve bu çok gizli ve sinsi bir cinsiymiş. Tahlillerde, kan tahlillerinde falan da çıkmıyor. Dolayısıyla teşhis konması biraz zor oldu. Şimdi tabii ki daha sağlıklı bir yaşama geri döneceğim ama yine de hem kilo verirken hem de bunun sağlıklı işte ne bileyim sıkılaşarak belki biraz daha hücre yenileyerek nasıl mümkün kılınabilir bunu
Peki bir şey daha
Aa,
sormak istedim.
söyleyeceğim.
çok güzel sordun.
Belli bölgelerde daha fazla alıyor musun kiloyu yani?
Evet yani belden aşağısı daha çok her zaman alıyorum ve veriyorum diyebilirim.
Çünkü çok temel bir sorun herkese. Erkeklerde de bir göbek vardır, spor yaparlar, diyet yaparlar, orası gitmez, geç gider.
Evet.
Doğum sonrası da aynı şeyler yaşanıyor.
Aynı şeyler tabii tabii.
Var mı bunun çözümü?
Var bunun çözümü. Hasta bizimle ortaklık yaptığı zaman bunun çözümü var. <laughs> Zaten doğru beslenme konusunda Gülşen ve Gökçe'nin elinden kurtulman mümkün değil.
İyi, çok sevindim.
Yani onlar sana mutlaka doğru beslenme programını her şekilde uygulatacaklardır.
Süper.
Evet, bir stresli dönem geçirmişsin. Özellikle stres bizim yeme problemimizi ortaya çıkarıyor. Yeme bozukluğu ortaya çıkıyor. Kendimizi iyi hissedelim diye karbonhidrata düşüyoruz ve dolayısıyla işte kilo alabiliyoruz.
Evet. Evet.
Ben bugün seninle beraber bölgesel kilolardan ve bu bölgelere uyguladığımız küçük iğneler, enjeksiyonlardan bahsedeceğim. Bunların adı lipoliz. Lipolitik mezoterapi olarak da geçiyor. Cildin altındaki yağ dokusuna bu yağların daha öncelikli olarak vücut tarafından tanınıp yakılmasını sağlayan iğneler yapıyoruz, enjeksiyonlar yapıyoruz. Sen kilo veriyorsun ama verdiğin kiloya göre bizim enjeksiyon yaptığımız bölgelerden daha fazla inceliyorsun.
Kritik cümle bu.
Tabii canım, bazı bölgeler çünkü gerçekten sporda yapsan çok zor gidiyor yani.
Bu ne demek? Sporla bölgesel kilodan kurtulamayız. Ne demektir o? Şimdi belli bir bölgeden genetik yatkınlıkla daha fazla cilt altı yağ dokusuna kilo alırız.
Evet, vücut tipi denen bir şey var değil mi?
Evet, aynen öyle. Akdeniz tipi vücut. Türk kadınında 10'da 8, yani 10 kadının 8'i %80 göbek deliğinden ayak bileğine kadar daha fazla kilo alır. Böylece beden farkı ortaya çıkar. Yani alt bedenin 40 iken üst bedenin 36-38 olabilir. Bu bazen artar ve alt üst arasındaki denge bozulur. Ne olacak? Önemli mi? Şu açıdan önemli.
Bence çok önemli yani.
Evet.
Görselin dışında sağlık için de önemli.
Evet. Evet. Sadece estetik kaygı değil.
Yani atıyorum üst ince alt çok şey, ayaklara bütün yük gidiyor, bir sürü şey oluyor yani.
Haklısın. Aslında sadece estetik kaygı değil konu. Yani sadece bir beden bozulması, oran bozulması değil konu. Alt taraf kilolarında söylediğin gibi selülitler ve dolaşım tipi problemler bu bölgesel kiloya eşlik eder. Yani belli bir kilonun üzerinde hem eklemlere binen yük artıyor ama aynı zamanda da cilt altı dolaşım bozukluğu, eğer bu artarsa bizim sert selülitler dediğimiz ağrılı problemler karşımıza çıkıyor ki artık tıp kitaplarında evre 4 dediğimiz son dönem selülit tedavi edilmesi gereken bir hastalık olarak kabul edildi. Olay sadece estetik değil yani. Ne olacak, biraz selülitimiz olsun, her kadın selülit vardır. O kadar önemli değildir. Ama hatta şey derim ben, evre 1 ve evre 2 selülit olmazsa olmaz selülit kadınlık göstergesidir.
Aa, onu da evet.
Çünkü kadınlık hormonlarıyla temelde ortaya çıkar. Bizim vücudumuzdaki o yuvarlak hatları ortaya çıkarır bu hormonlar. Yani kadınlık göstergesi, bunda bir sorun yok. Ama ilerlediği zaman, kilolarla birlikte evre 3 ve evre 4 ortaya çıktığı zaman, evet, o zaman bacaklarda ve bileklerde şişme, lenf drenajı sorunları, ağrılar ortaya çıkabilir ki o zaman tedavi etmemiz gerekir.
Aynen öyle.
Daha az vücut tipi genel dağılım. Yani vücut her taraftan alır verir. Erkeklerde ise %90 biliyorsun ki elma tipi.
Bu bölge.
Evet, elma tipi diyoruz ona. <laughs> Bel ve göbek bölgesine yerleşen kilolar.
Ve bir sürü de sağlık sorununa yol açan kilolar.
Evet. Bel ve göbek bölgesine yerleşen kilolarda esas sorun iç yağlanmayı ortaya çıkarması ve kalp damar sağlığı açısından risk oluşturması. Bazen karaciğer yağlanması da buna eşlik eder. Kadınlarda daha azdır. %10-15 gibidir ama erkeklerde %80 oranında bel bölgesine yerleşen kilolar eğer verilmezse, azalmazsa, karaciğer yağlanmasıyla birlikte de giderse kalp damar sağlığı açısından risk oluşturur. Peki ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Diyeti veriyoruz. Tamam.
Beslenmeye dikkat edeceğiz.
Tamam.
O bir cepte.
Gülşen de Gökçe biliyor ama çok güzel diyetleri veriyorlar. Sende olduğu gibi eğer bir tiroidin yavaş çalışması gibi hormonal bir durum varsa elbette ki bir endokrinoloji ya da dahiliye hekimiyle onu da takip ediyoruz. O da çok önemli. Ve sen bir miktar kilo kaybetmeye başlıyorsun. Ama belli bir süre sonra bu durabiliyor. O zaman da bir anda moral bozukluğu. Ben veremiyorum. 3 kilo verdim, 5 kilo verdim. Devam etmiyor bu kilolar deyip tekrar yemeye, tekrar kilo almaya başlayabiliyorsun. Böyle olunca da beyin şuna inanıyor Seray. Ya sen kilo veremiyorsun ki. Oysa sorun vermemen değil, istikrarlı devam edememen. Bir yerlerde böyle bozuk. Sen kilo veremiyorsun ki, boş ver diyor. Ne olacak diyor <laughs> iç sesimiz.
Değil mi?
Orada işler kopuyor. İşte burada beraber olmamız çok kritik. O durmaları ortadan kaldırmak, bölgesel enjeksiyonlarla yaptığımız lipoliz enjeksiyonlarıyla senin incelmeni görsel olarak ve yağ yakmanı devam ettirmek. Senin de motivasyonunun bozulmaması.
Nasıl yapılıyor? Bu uygulamayı da bir anlatır mısınız daha detaylı?
Tabii ki. Benim en sık yaptığım uygulamalardan, çok sevdiğim uygulamalardan birisidir. Çünkü mezoterapiyi çok severim. Ve 23 yıllık, 23 oldu bu sene meslek hayatımda ilk başladığım tedavidir. İlk olarak Fransa'da başlamıştım. Çünkü Fransa bu konudaki eğitimleriyle çok bilinir. Bölgesel kilo tedavilerindeki konu daha çok kilo aldığımız bölgeye cildin altındaki yağ dokusunu ve cildin hemen altındaki dolaşım alanına enjeksiyonlar yapmak. Bunlar yağ parçalayıcı iğneler. Çok kolaydır, ağrısızdır. Yani çok korkutucu şeyler değildir.
Kaç seans nasıl uygulanıyor?
Aslında zayıflama süreci boyunca uygulanabilir Seraycığım ama genellikle hastalarımıza 10-14 gün aralıklarla 6-8 seans gibi planlıyoruz. Çünkü bu süreçte birlikte görüşmeye devam ettiğimiz için senin motivasyonunun kopmasını ve tedaviden kopmanı engellemiş oluyoruz böylece.
Şey de soracağım. Mesela bu enjeksiyonları olduğunuzda vücuttan sonra şu yağın bir şekilde atılması lazım. Ekstra mesela su iç ya da şunu yap diyor musunuz?
Yani kesinlikle diyorum ama orada çok önemli bir soru var biliyor musun? Dikkat, yani yanlış bilinen bir bilgi var daha doğrusu. Bu parçalanan yağlar işte idrarla atılır gibi.
Hah, evet, mesela bu çok ciddi, herkesin böyle bildiği bir şey.
Hiç öyle bir şey yoktur tabii ki.
İşte doğru bilinen yanlışlar.
Asla öyle bir şey, asla öyle bir şey olmaz.
Yanlış bilinen doğrular. Hepsi birbirine karıştı.
Yağlı da doğrular.
<laughs>
Parçalanan yağlar idrarla, feçesle atılmaz. Daha doğrusu vücudumuzda bir kere depoladığımız cilt altındaki yağ dokusu, kilolarımız bir daha vücuttan yağ olarak atılmaz. Zaten kilo vermek bu yüzden zordur. Onlar yakılır, yani enerjiye çevrilir. İdrardan yağ atılsaydı böbreğimiz iflas etmiş demekti. Glomerüllerden öyle bir şey geçemez. Metabolizmada, mekanizmada böyle bir gerçeklik yok. Yani hani Yani bazı yerlerde söylenebiliyor. İşte böyle bir uygulama yapacağız, su içeceksiniz, bunlar atılacak. Öyle
Muhakkak su için, dikkat edin su içmeye falan diye söyleniyor.
su içmek iyi bir şeydir. Ama zayıflamanızı ekstra su içmeniz ya da yağlarınızın yakılmasını ekstra su içmeniz artırmaz.
Yağlar sertken daha zor vücudun enerjiye çevirmesi ama öyle siz hani yumuşatınca daha mı rahat vücut kullanıyor?
Doğru. Doğru. Yumuşatmaktan kastımız şu, yakılabilir hale getiriyoruz.
Yakılabilir hale getiriyorsunuz.
Evet, hücreler tarafından kullanılabilir hale getiriyoruz. Hücrenin içinde depolanan yağ uzun zincirlidir ve vücut bunu alıp yakmaz. Öncelikli olarak yediğini yakar. Onları depo olarak kullanır zor günler için. Enjeksiyonlar sırasında hücre içindeki yağlar kana, yani dolaşıma yakılmak üzere verilir. Böylece öncelikli olarak karaciğerde, hemen ardından iskelet kaslarında yağlar enerji olarak kullanılır ve ATP'ye, biyolojik derslerimizde hatırlıyoruz, enerjiye çevrilir. Bu sırada da elbette ki daha fazla su içmek, egzersiz yapmak, yürüyüş yapmak başarımızı arttırır. Ama temelde zaten vücut bunu kendi kendine yapıyor. Vücut harika bir mekanizma. Ona hadi sen kullan bu yağları dediğin zaman kullanıyor. Normalde depo yağlarını kullanmazken enjeksiyondan sonra kullanıyor. Yani vücuda nereden yağ yakacağını hedeflemiş oluyoruz. Lütfen Ece'nin kalça basen bölgesindeki yağları yak demiş oluyoruz. Bu lütfeni de bu enjeksiyonlarla yapmış oluyoruz. Ve sen 2 kilo atıyorum 3 kilogram kaybediyorsun. Ancak 6 kilogram kaybetmiş gibi alt taraftan inceliyorsun.
Beden düşüyorsun, düşünsene tabii.
Evet, bedenin değişiyor. Bu da çok güzel bir motivasyon.
Çok.
Vücut içinde, görsel olarak da senin bu programın içinde kalmanı sağlıyor. Estetik olarak da tabii daha iyi bir sonuç veriyor. Çünkü selülitlerin de azalıyor.
Ne diyorsun Ece?
Harika. Ne diyeyim? <laughs> Şahane tabii ki.
Hoşuna gitti mi cevaplar?
Evet.
Kendini daha umutlu hissediyor musun bu konuda?
Evet evet tabii ki.
Motive?
Çünkü şey insan kendine ait olmayan bir görüntünün içinde aslında çok yabancılaşıyor. Tekrar ona geri dönme ihtimali ve motivasyonu şahane bir şey tabii ki.
Senden bir söz alabilir miyim?
Tabii.
Bak burada kameraların önünde veriyorsun, artık yapmak zorundasın.
Buyurun.
Egzersiz, spor yapıyor musun?
Evet.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Ben yüzüyorum haftada 2 gün ve fitness yapıyorum.
Oo, çok iyi. Tamam. Tamam. Lütfen devam et.
Hı hı.
Bir kere egzersiz, iki kere egzersiz yapmanın hiçbir manası yok.
Hı hı.
Ama 6 ay boyunca haftada bir gün, iki gün düzenli yapmanın ya da bir yıl boyunca çok anlamı var.
Hı hı.
İşte o zaman kas hafızasına bunu alıyor, senin beynin de bunu alıyor ve her yediğin yemeği mutlaka doğru kullanıp doğru yakmayı öğreniyor.
Hı hı.
Ne yersen ye. Yani sebze de yesen, diğerini de yesen, eğer vücuda bu egzersizi vermezsen, bu hareketi vermezsen, işte o zaman kendisi de hımbıllığı ve yavaşlamayı öğreniyor.
Hı hı. Evet.
Böyle kaydediyor.
Hı hı.
Kendimize özenelim, sporumuzu yapalım ama her zaman enjeksiyonlar için ben buradayım.
Anladım. Evet. Evet. Okey. Çok sevindim.
Yani bence evet, orada fazlalıklar kalırsa da biz de buradayız.
Çok sevindim. <laughs> Bilgilendirmeniz için ayrıca çok sevindim. Hiç bilmeyen birinin bile hiç soru işareti kalmayacak şekilde.
Anladım, hepsini aldım. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Ağzınıza sağlık. Yine harika bilgiler aldık ve Gençlik Rüzgarı devam ediyor.
Beauty Pillow'un sunduğu Gençlik Rüzgarı devam edecek.